Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hepimizin bildiği ismiyle Arka Sokaklar dizimizin Ezgi Komiser, Ezgi Komiseri hakkında bir video çekeceğiz. Zaten başta gördünüz. Bu videomuzda Ela Yörüklü hakkında birkaç bilgi öğreneceksiniz. Ve Ela Yörüklü'nün, yani dizimizin Ezgi Komiser'in dizimizin Ezgi Komiser'in yeni sezon hakkındaki düşüncelerini ve düşüncelerini ve Arka Sokaklar dizisine geldikten sonra neler yaşadığını neler yaşadığını dinleyeceksiniz. Hadi gelin haberimize geçelim.
I T. Ana sayfa dizi magazin haberleri Kalk Gidelim'den sonra Ela Yörüklü, Arka Sokaklar ile patlama yaptı. Kalk Gidelim'den sonra Ela Yörüklü, Arka Sokaklar ile patlama yaptı. Bir gün önce kategoriler dizi magazin haberleri. Televizyon gazetesi nokta com, detay genç oyuncu Ela Yörüklü, dizilere ilk olarak Kalk Gidelim isimli T R T bir yapımı ile başlamıştı. Ardından ise Arka Sokaklar şansıyla geniş bir izleyici grubu tarafından tanındı. iki bin on dokuz yılında ekibe Ezgi Vural karakteri ile katılan Ela Yörüklü, ilk başlarda biraz zorluk çekse de ekibin de yardımı ile sette her şeye alıştığını söyledi. Ezgi karakterini başarıyla canlandıran oyuncu, on altıncı sezona başladıklarını ve yoğun bir şekilde çalışmaların devam ettiğini anlattı. Dizinin bu kadar başarılı ve uzun süreli olmasını da değerlendiren oyuncu şunları söyledi. Başladık, iyi gidiyor şimdilik. Çekimler tam gaz devam ediyor. Her şey yolunda. Oradaki sıkı bağlarla oturmuş bir dinamiği var. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Hepsi çok tatlı ve başarılı isimler. Onlarla birlikte olduğum için ben de çok mutluyum. Sete çok çabuk alışmasını ekibin uyumuna bağlayan Ela Yörüklü, herkesin birlik içinde olduğunu ve çok güzel bir şekilde çalıştıklarını anlattı. Oyuncu, diziye katılmasından sonra daha çok tanındığını ve çok fazla seveni olduğunu anlattı. Oyuncu zaman zaman polislerle de çeşitli muhabbetler yaptıklarını ve hoş anılar biriktirdiğini sözlerine ekledi. bin dokuz yüz doksan sekiz Bursa doğumlu olan oyuncu, Altan Gördüm'den dersler alarak oyunculuk mesleğine adım atmıştı. Özel içerikler YouTube kanalı.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Ela Yörüklü, Ela Yörüklü'nün ilk dizisi Kalk Gidelim olmuş, olmuştu, olmuştu. Oradaki karakter ismini hangi hangi karakteri canında, canı, orada kim olduğunu merak ediyorsanız Melisa karakteri. Melisa karakteri canlandırmış, canlandırmıştı orada. Melisa karakterini canlandırmıştı. Bakabilirsiniz. Oradaki oradaki karakter ismi Melisa'ydı arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim, duyduğunuz gibi bu videomuzda buraya kadardı. Ve evet, bu videomuzda dizimizin Ezgi, Ezgi, Ezgi Komiser'in yeni sezon hakkında ve e, yeni sezon hakkındaki düşüncelerini, düşüncelerini ve yani kısaca şöyle diyeyim. Dizimizin Ezgi Komiser'in e, röportajını, düşüncelerini, düşüncelerini öğrendik. Şey yaptık yani. Verdiği röportajı dinledik, dinledik. Onun hakkında yap onun hakkında yapılan haberi dinlemiş olduk. Evet arkadaşlar. Dizimiz on altıncı senede başladı. Şu anlık her şey iyi gidiyor. Geçen hafta da birinci, geçen hafta da reytinglerde birinci, birinci olduk. Birinci olduk Total grubunda. Reytinglerimiz gayet iyi. He arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var. Birçok haber sitesinde dizimizin final yapacağı haberi çıktı. Arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle yoktur. Dizimiz tam gaz devam ediyor. Tam gaz devam ediyor. Ela Yörüklü'nün de, Ela Yörüklü'nün de, Ela Yörüklü'nün de verdiği röportajda söylediği gibi dizimizin dizimizin çekimleri tam gaz devam ediyor. on altıncı sezon, on altıncı sezonumuz başladı. Her şey iyi gidiyor. İyi gidiyor. Final haberi kesinlikle ama kesinlikle yalandır. Dizimiz tam gaz devam ediyor. Tam gaz devam ediyor. Yeni bölüm hakkında video önümüzdeki günlerde kanalda olacak. Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmında bana sormayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.